Evet çocuklar, bugün sizlere mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon kavramlarını anlatacağım. Şimdi başlayalım. Mutasyon nedir? İlk olarak mutasyonla başlıyoruz. Hücre bölünmesi sırasında D N A molekülünde eşlenirken bazı hatalar oluşabiliyor. Bu hatalar da D N A'nın genel olarak dizilimini değiştiriyor. Bu D N A dizilimindeki ve kromozomlardaki değişikliklere de mutasyon diyoruz. Mutasyonlar canlılarda bazen olumlu olurken bazen de olumsuz etkilere yol açabiliyor. Yani mutasyon genelde olumsuz algılanıyor. Tamam, genel olarak çoğu durumda, çoğu örneğimizde olumsuz özelliklerine bakacağız ama olumlu olduğu durumlarda vardır. E, radyasyon, bazı kimyasal maddeler ve X ışınları mutasyona sebep olan etkenlerdendir. E, mutasyonlar canlılarda üreme hücrelerinde ya da vücut hücrelerinde meydana gelebiliyor. Eğer bir mutasyon üreme hücresinde meydana gelirse bu mutasyon kalıtsaldır. Yani ne demek istiyorum? Ee, sonraki nesillere de aktarı, aktarılabiliyor, aktarılıyor direkt. Fakat vücut hücrelerinde meydana geliyorsa bu kalıtsal değildir. Yani gelecek nesillere, gelecek kuşaklara aktarım söz konusu olmuyor. E, mutasyon örneklerine şimdi bir bakalım. Mesela hemofili hastalığı. Ne demiştik hemofili için? Kanın pıhtılaşmaması hastalığıydı değil mi? Hatta hemofili olan bireyler e, çok çabuk hayatları sonlanıyordu. Fazla bir ömürleri olmuyordu. Çünkü kan pıhtılaşamıyor. Hani bir yerleri kanadığında bu kan durmuyor. Ve doğal olarak ne olacaktır bu durum? Ölümle sonuçlanacak. Ya da orak hücreli anemi, Down sendromu. Down sendromunu da çok iyi biliyoruz. Çevremizde hep görüyoruz. Bu bireyler birbirine benziyordu. Çünkü neden? Dış özellikleri tamamen aynıydı. Vücut özellikleri de aynıydı. Ve bunların kırk yedi kromozomu bulunuyordu. Yani kromozomlardaki anormallikten dolayı bu hastalık meydana geliyor. E, altı parmaklık ya da albinoluk gibi hastalıklar da örnektir. Ya da kanser türleri. Mesela kanser neydi? Hücrelerin bölün, hızlı bir şekilde bölünmesi, yani kontrolsüz bölünmesi. Hücreler tabii ki bölünecek ama kontrolsüz bir şekilde bölünmesiyle kanser hastalığı ortaya çıkıyordu. Yine bu da bir mutasyon örneğidir. Ya da Van kedisinin iki gözünün farklı renkte olması. Bakın bu işte mutasyona olumlu bir örnektir. Hani az önce demiştim ya olumlu mutasyonlar da var diye. İşte bu olumsuz bir özellik değil. Hani bunun bir zararı yok. Görsellik olarak da güzel duruyor. E o zaman bunu mesela olumlu bir mutasyon çeşidi olarak alabiliriz. Ya da keçilerde dört boynuzluluk, tavuk ve koyunlarda kısa bacak oluşumu, bitkilerden daha büyük meyve elde etmek ya da çekirdeksiz üzüm. Hani üzümlerin e, çoğu çekirdeklidir ama mutasyona uğradığı durumda çekirdeksiz üzümler de vardır.
Şimdi o zaman e, modifikasyona baktığımızda canlılarda çevre şartlarının etkisiyle ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan, bakın dikkat edin, kalıtsal olmayan diyorum. Bu değişikliklere de modifikasyon diyoruz. Modifikasyonlar yani e, çevre şartlarından etkileniyordu. Bu çevre şartları ne olabilir? İşte besin olabilir, sıcaklık olabilir, ışık olabilir, ışık oranı, nem gibi etkilerle ortaya çıkıyor. Ve canlılarda vücut hücrelerinde meydana geldiğinden dolayı bir sonraki kuşağa aktarılmıyor. Yani o sadece meydana gelen canlıda görülüyor. Aktarım söz konusu değil gelecek nesillere. Neden? Çünkü ne dedim? Kalıtsal değil. Vücut hücrelerinde gerçekleşiyor. Üreme hücrelerinde meydana gelmiyor. Bakın mutasyon ve modifikasyon çok birbirine karışıyor. Ee, bunu kesinlikle karıştırmayalım. Burada bir önemli nokta var. Bakın mutasyonlar kalıtsal ve e, hem vücut hücrelerinde olabiliyor hem üreme hücrelerinde de meydana geliyor ve kalıtsaldır ve gen yapısında oluyor. Fakat modifikasyon öyle değil. Modifikasyon sadece genlerin işleyişini değiştiriyor. Bu cümleme de dikkat edin. Modifikasyon sadece genlerin işleyişini değiştirir ve kesinlikle kalıtsal değildir ve çevre şartlarının etkisiyle ortaya çıkar. O zaman şöyle özetleyebilirim modifikasyonu tekrardan. Çevre şartlarının etkisiyle gen işleyişinde meydana gelen değişikliklerdir. Ve zaten örneklerden de anlayacaksınız. Bu örnekleri kesinlikle ezberlemeyin. Örneğin söyleniş biçiminden bile çıkaracaksınız. Verdiğim tanımın mantığını anladıysanız zaten cümleden bile direkt anlayacaksınız yani. Evet. Şimdi inceleyelim modifikasyon örneklerini. Spor yapan insanlarda kasların gelişmesi. Şimdi bir insan spor yapıyor, kasları gelişiyor. E bir çevresel etki var değil mi? Spor yaptığı için o kaslar gelişiyor. İşte bu bir modifikasyondur. İnsanlarda yazın güneş etkisiyle ten renklerinin bronzlaşması. Bu da bir modifikasyon. Yine dışarıdan bir etki var. Himalaya tavşanlarının ortam sıcaklığına bağlı olarak ayak, burun ve kulak kıllarının renk değiştirmesi. Çiçek tozuyla beslenen arı larvalarından işçi arılar, arı sütüyle beslenen larvalardan da kraliçe arı oluşması. Bakın beslenme şartı belirliyor. Ne ile besleniyorsa ona göre bir çeşit oluşmuş. Tek yumurta ikizlerinde görülen farklı özelliklerin ortaya çıkması mesela. Normalde tek yumurta ikizleri aynıdır değil mi? Ama çevre şartları işte onları etkiliyor. Bazı dış özelliklerinde işte boylarında, kilolarında bazı farklılıklar görülebiliyor.
Evet, şimdi bir de adaptasyona bakalım. Adaptasyon aslında ne demektir? Kelime anlamıyla çevreye uyum. Adapte olmak yani uyum sağlamak. Doğal ortama, canlının yaşadığı doğal ortama uyum sağlaması. Şimdi canlılar beslenme, barınma, avlanma, üreme ve düşmanlarından korunmak için aslında adaptasyon görüyorlar. Yani yaşama ve temel mantık şudur: yaşama ve üreme şansını arttırmaktır aslında. Yani her canlı yaşayabilmek için ve hayatta kalabilmek için bulunduğu ortama uyum sağlamak, adapte olmak zorundadır. Şimdi adaptasyon örneklerimizi bir inceleyelim. Mesela kaktüslerin diken şeklinde yapraklara sahip olması. Değil mi? Daha fazla su tutmuş oluyor böylece. Çölde yaşayan develerin bol miktarda yağ depolaması. Peki sizce bu çölde yaşayan develer neden bol miktarda yağ depolamış olabilir? Çünkü neden? Ee, yağ parçalandığı zaman yağın yapısındaki bu hidrojenlerden dolayı, hidrojen bağlarından dolayı çok fazla su açığa çıkacaktır. İşte e, su ihtiyacı olduğunda da bu yağı parçalayıp direkt oradaki suyu kullanıyor. Bundan dolayı. Çölde yaşayan tilkilerin kulakları geniştir. Ama kutupta yaşayanların kulakları daha dardır. Bu da neden kaynaklanıyor? Çünkü kutuplar çok soğuktur biliyorsunuz ki. E, kulaklar dar olunca, dar olduğu için ısı kaybı daha az olacak. Bundan dolayı büyük olsaydı ısı kaybı daha fazla olacaktı. Yani aslında ısı kaybını engellemek için yapılıyor bu. Ya da kurbağaların sinek yakalamak için dillerinin uzun olması. E, bukalemunun derisinin rengini değiştirerek bulunduğu ortama uyum sağlaması. Peki bukalemun bunu neden yapıyor sizce? Düşmanlarından korunmak için yapıyor. O anda bir anda renk değiştiriyor. Kendi hani o ortamda fark edilemiyor ve böylece düşmanlarından korunmuş oluyor. Ya da fillerin kulaklarının büyük olması. Kurak bölge ağaçlarının yapraklarının dar, nemli bölge ağaçlarının ise yapraklarının geniş olması. Bu da vücutta su tutmayla alakalı bir durum. Kutup ayılarının mesela kılları beyazdır ama ekvatorda yaşayanların kılları siyahtır. Ya da deve kuşlarına bakalım. Kuvvetli bacaklara sahiptir değil mi? Ya da su kuşlarının ayakları perdelidir. Afrika'da yaşayan insanlar koyu tenli olurken Avrupa'da yaşayanlar daha açık tenlidir. İşte bu saydığımız örneklerin hepsi birer adaptasyon örneğidir. Hep yaşama şansını arttırmak için yapılmıştır.
Bir de burada doğal seçilim var. Bir ona bakalım. Şimdi canlılar hayatta kalmak ve yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayabilmek için birbiriyle sürekli bir mücadele halindedir. İşte bu mücadele sonucunda başarılı olan canlılar hayatlarına devam ederken başarılı olamayan canlılar yaşamlarını sürdüremeyecektir. İşte biz bu olaya doğal seçilim diyoruz. Bir de burada varyasyon var. Varyasyona bir bakalım. Şimdi doğal seçilim sonucunda hayatta kalan canlılar ata bireylerinden farklı özellik taşıyorlar. E böylelikle tür içinde çeşitlilik yani varyasyon meydana geliyor. Aslında varyasyon çeşitlilik demektir diğer ismi kelime anlamıyla. Örneğin mesela kutupta yaşayan ayılar beyaz kıllıyken ormanda yaşayan ayılar kahverengi kıl rengine sahiptir. Evet, doğal seçilim ve varyasyonu da birbirine karıştırmıyoruz. Doğal seçilim neymiş? Ee, güçlü olan hayatta kalırken diğerleri yaşamını sürdüremiyordu. Bir elenme vardı. Buna doğal seçilim diyoruz. Doğal seçilim sonucunda oluşan çeşitlilik ise varyasyondur. Bunları da birbirine karıştırmayalım. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.